Arkadaşlar, neden video çekmiyorum? Telefon öyle bir kasıyor ki gerçekten. M32 Secret tabletim de bozuk. Neden para biriktiriyorum. Sanırım 5000'den fazla olunca para gönderiyor diye. Para veriyor diye biliyorum. O yüzden yani biraz iş çekmek istemiyorum. Ama yine de oynayalım. Bu sırada arkadaşlar kutular geri dönüyor. Sanırım bir aylığına. Bir aylığına olmasa daha güzel olur bence. İki serinin daha iyi. Şurada 5 tane efsane hediyesi geldi bana. Sokak kıyafeti Max sıktı. Zaten normale girmişiz. Göstereyim. Bu değil tabii ki de.
This is too easy.
Koltuğum farklı. Yıldız sıktı arkadaşlar. Su hastayım biraz. Boğazım ağrıyor. Geçmiş olanlara çok teşekkür ederim buradan. Biz ne yapacaktık ya, hatırladım. Nerede sıktı? Burada 150 elmas vardı teklifi. 40 TL çok iyiydi, ben aldım. 23 elmasım da vardı. Colette'i almaya tercih ettim. Güzel anne. Bir de Pearl çıktı.
Turbo time!
Ablamın arkadaşına Kit Spark sıkmış. O nasıl şansı artık. Göstereyim arkadaşlar ben bu kutular geleceğini. Yarın sanırım geliyor. Hatta telefon oyundan atıyor ya bildiğiniz. Oyundan atıyor. Bu kadar kötü bir telefon. Nita oynayalım, oynayalım bari. Bu video çok sıkıcı olabilir. İsterseniz geçebilirsiniz. Sorun yok. Şurada U yazıyor görmüşsünüz. Şurada Mortis var ya. Şu en sağda. Şurada. Dümdüz en sağda. Neyse. Oyun kasıyor. Bu yüzden oynamak istiyorum. Gördünüz mü? Öldüm. Yani bu telefonda neler çekiyorum ben. Harbi ya.
Bile donmuş. O kadar yani. Görüyorsunuz telefon ne kadar kötü. Bu yüzden hiçbir oyun oynamak istemiyorum. En kötü oyunlar bile kasıyor arkadaşlar. En sarkı sırada bayağı bir şey sıkması. Şurada Kral'ın Gamers'ı Mustafa ismi. Bakın bakın. Bu telefona bakın ya. Dünyanın en kötü telefonu vallahi ya. Tableti de okuldan verdiler. Nasıl verdiyseler. Aşırı berbat. Yani idare ederdi de. Tamine vermiştik bir 5 keremine. Okulun olunca böyle oluyor. En ucuzlarından almışlar. Evet söylemişti pezevenk. Vallahi. Ama sarısın diye vermişler. Ablam onun sözlü kilidi nasıl basarmışsa oyun indirebiliyor. Aslında indiremiyordu. Şuradan bitirmedim. Ya vallahi vallahi çok bıktım ya. Vallahi yok bakarsınız şimdilik. Bir de bu kadar sıkıcı olmaz gerçekten. Videolarım çok kötü olduğu için özür dilerim arkadaşlar. Böyle olmasını hiç istemiyorum. Gerçekten. Özür dilerim ve bay bay.